Üzümü pekmez yapan toprak bu toprak. Bundan.
Bu toprak özel bir topraktır.
Evet tabii özel bir toprak. Bundan kaynayan
Hmm, daha ne özel ne özel.
kaynayan üzüm suyunu içerisine atıyoruz. Bu zaten üzüm olmasını sağlıyor. Toprak olmazsa üzüm olmaz.
Pekmez pekmez.
Ha, pekmez olmaz.
Olmaz.
<laughs> Acemi spiker. Bu su burada kaynadıktan sonra
Üzüm olmasına Ondan kellim.
Kaynayana kadar kaynayana kadar karıştırılıyor.
bu leğene alınacak. Tabii canım arada sırada karıştırılıyor ki.
Ha, arada sırada karıştır.
Evet tabii.
Toprak yanmasın diye.
Toprak yanmasın diye.
Toprak değil, ile.
Leğen yanmasın diye. <laughs> Kaynayan su buradan buraya alınıyor ve burada damıtılıyor.
Duraltılıyor.
Duraltılıyor. Duraltılan su da başka bir leğene alınıp kaynatılıyor.
Böyle kaynatılıyor bak.
Gördüğünüz gibi tertemiz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Bu bana çekme.
Beş saat kaynıyor yani.
Babayı çektin mi?
Bu pekmez suyu beş saat veya altı saat kaynıyor. Tam pekmez rengini alıyor. Hafif koyulaşıyor ve onu indiriyoruz oradan. İçerisindeki ayvalar ise e, biz yemek için. <laughs>
Yemek, yemek üzere.
Şey var aslında, iş eğitimi ders, iş eğitimi dersi değil de ev ekonomisi dersi var değil mi Hakan? O da pekmez yapımı var var. Geçen sene bizimkiler şey yapıyordu. Yemek falan yapıyorlardı.
Bilmeyen cahil öğretmenler derse sokarlarsa olacağı o.
Bizim yardımcımız kısır mısır yapıyordu. Pekmez yapımını <laughs> gösterebilirler.